Yaş 20. 30 günde erektil disfonksiyon ve depresyondan kaya gibi uzun süreli ereksiyonlara. 20 yaşında bir dost var burada. 14 yaşımdan beri kompulsif porno bağımlılığım ve bunun sonucu olarak son 2 yıldır gerçekten kötü bir erektil disfonksiyon, ED var. Hayatım boyunca en az 2 kere mastürbasyon yaptım. 2 yıl önce hardcore porno izlerken bile penisimin sertleşmediğini fark ettim. Hala orgazm olabiliyor ve boşalabiliyordum ama penisim o kadar dolu olmuyordu. Bu yavaş yavaş daha da kötüleşmeye başladı ve bir ay önce penisimin sadece %20-%30 sertleştiği, yine de işi bitirebildiğim en düşük noktaya geldim. Ayrıca sabah ereksiyonum ve rastgele ereksiyonlarım olmuyordu ve ölü bir libidom vardı. Her zaman yorgun ve güçsüz hissediyordum. Motivasyonum yoktu ve depresyondan müzdariptim. Buna ek olarak sağlık kontrolümde doktorum testosteron için kan örneklerimi test etti ve 90 yaşındaki bir adamınki kadardı. Tüm testosteronumu mastürbasyonla yok etmiş olmalıydım. O gece son fefimi yaparken kendime pornoyu ve mastürbasyonu sonsuza dek bırakacağıma dair söz verdim. Ek olarak doktorum bana testosteron seviyemi eski haline getirmek için bir jel yazdı. Neredeyse hemen flatline olduğuma inandığım için ilk 2 hafta en zoruydu. Vücut çalışmaya, okumaya ve düzenli olarak koşmaya başladım. Ancak 15 gün civarında her şey değişmeye başladı. Beynimin kendini yeniden yapılandırmaya başladığını hissedebiliyordum. Bir anda libidomu geri kazandım ve olağan dışı bir ereksiyonla uyandım. Penisim 2 yıldır hiç o kadar sert olmamıştı. Neredeyse patlayacakmış gibi hissediyordum. Ek olarak sanki tekrar 15 yaşındaymışım gibi çok azmış hissediyordum. Ereksiyonumun kaybolması bir saat sürdü ve gün içinde rastgele gelen ereksiyonlar hissettim. Bu kaya gibi sabah ereksiyonu neredeyse günlük bir olaya dönüştü. Sonraki 2 hafta içinde libidom yükselmeye devam etti. Ta ki 5 saniyeliğine çıplak bir kadını düşünmenin tehlikeli olduğu, yoksa bunun rahatsız bir 15 dakikaya yol açtığı bir noktaya gelene kadar. Bununla birlikte sadece sağlıklı ereksiyon ve libidonun yanında başka faydalar da kazandım. Daha fazla enerjim vardı. Depresyonum, anksiyetem kayboldu ve artık beyin sisim yoktu. 15. günde flatline'ım sona erer ermez dürtüleri kontrol etmek gittikçe zorlaşıyordu. Bugün 30. günde dürtülerle başa çıkmak çok zor olduğundan 2 saat önce relapse oldum. Uzun bir süredir tam da ereksiyonla mastürbasyon yapmamıştım. Porno izlemedim. Bu hayal ettiğimden çok daha iyi hissettirdi ve normalden 5 kat daha fazla boşaldım. Libidomu kaybedeceğimden korktuğum için bir süre suçlu hissettim ancak bunu yazarken bir tane daha rastgele, güçlü, sağlıklı bir ereksiyon oldu. Bu, bir relapse'in kaydettiğim ilerlemeyi mahvetmediğini fark etmemi sağladı. Yarından itibaren yolculuğuma tekrar başlayacağım. Bir sonraki hedefim 90 gün.
NoFap'le ilk karşılaştığımda FAP yapmanın çok zararlı olduğuna inanmak konusunda kararsızdım ancak PMO'suz bir ay tüm zihniyetimi değiştirdi. Yalnızca 30 gün böyle bir fark yarattıysa 90 günün ne yapacağını hayal bile edemiyordum. Nihai hedefim sonsuza kadar PMO'yu bırakmak. Ama bunu adım adım göz önüne alıyorum. Hayatımı değiştirdiğin için teşekkürler NoFap. Bu topluluğu, bu devrimi keşfetmeseydim ne yapardım düşünemiyorum.